Yıl 62 Mart 28. Prag-Berlin treninde pencerenin yanındayım. Akşam oluyor. Dumanlı ıslak ovaya akşamın yorgun bir kuş gibi inişini severmişim meğer. Akşamın inişini yorgun kuşun inişine benzetmeyi sevmedim toprağı, severmişim meğer. Toprağı sevdim diyebilir mi onu bir kez olsun sürmeyen, ben sürmedim. Platonik biricik sevdam da buymuş meğer. Meğer ırmağı severmişim. İster böyle kımıldanmadan aksın kıvrıla kıvrıla, tepelerin eteğinde doruklarına şatolar kondurulmuş Avrupa tepelerinin ister uzasın göz alabildiğine, dümdüz bilirim aynı ırmakta, yıkanılmaz bir kere bile bilirim, ırmak yeni ışıklar getirecek. Sen göremeyeceksin. Bilirim, ömrümüz beygirinkinden azıcık uzun, karganınkinden alabildiğine kısa, bilirim. Benden önce duyulmuş bu keder, benden sonra da duyulacak. Benden önce söylenmiş bunların hepsi bin kere.